Kreatin vücutta su mu tutar? Evet ama sakin olun. Ee, bildiğinizin aksine. <laughs> Şaka. İşte kreatin efsanesi hakkındaki gerçekler. Kreatin kullanmadığınızda vücudunuz bu şekilde olacaktır. Şöyle de sallayabilirim. Ama kreatini kullanmaya başlandıktan sonra işte o zaman bu şekilde sert bir yapıya sahip olacaksınız. Okey. Peki kreatini, kreatini e, bu şekilde değil de doğal yönlerden e, alsak uygun olmaz mı?
Emekli Taksim.
Doğru olmaz mı? Evet olabilir. Kırmızı ette e, aslında kreatin var. Ama günlük almamız gereken kreatin miktarı bilmem ne kaç kilo kırmızı etten geldiği için ve tabii ki de o kadar kırmızı eti yiyemeyeceğimizden ötürü bunu kullanıyoruz. Peki kreatin kullanmak sizi kel mi yapar? Hayır. Bu konu hakkında araştırmalar vardır. E, videonun çeşitli bölgelerinde bunları görebileceksiniz. Kreatin sanılanın aksine deri altında değil, kaslarda su tutar. Yani sizin de e, anlayacağınız şekilde sizi yağlı veya kilolu göstermez. Kes. Aksine sizi daha fit gösterecektir. Kreatin kullanmadan önce kolunuzu şu şekilde sallayın. Derinizin altındaki o alt kas, yani trisepsinizin sallandığı yer, bıngıldağınız oluk oluk sallanır. Ama kreatin kullandıktan sonra taş gibi olacaktır, emin olun. Ama şundan emin olabilirsiniz ki kreatin hiçbir zaman kellik yapmaz. Kreatin kullanıyoruz.